Bizim mutfaktan herkese selamlar. Nasılsınız? Bugün yeni bir tarifle tekrar sizlerle birlikteyim. Kahvaltı ve çay saatlerinin vazgeçilmezi, lezzetli, ekonomik ve pratik. Hamurun en mayasız e, haliyle bir poğaça yapacağım. Mayasız poğaça. Ee, yeni lezzetlerle her zaman keşfim devam ediyor, edecek Allah'ın izniyle. Mayasız poğaçamız için gerekli olan e, malzemeler: öncelikle bir çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram tereyağı, üç tane yumurta, iki tane yumurtanın sarısı poğaçamızın üzeri için olacak. bir çay kaşığı e, karbonat, bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve alabildiği kadar una ihtiyacımız olacak. Burada önemli bir e, e, şey, püf noktasını es geçmeden edemeyeceğim. Hamurumuz yumuşak olsun, fazla un miktarına gerek e, fazla kullanmayınız yani. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. E, iç malzememiz ise, ise e, bir kase beyaz peynir, e, çörek otu üzeri için ve kavrulmuş susam kullanıyorum. Siz kavrulmadan da susamı kullanabilirsiniz. Bu tamamıyla tercih ve e, zevk meselesi. Hadi şimdi birlikte yapımına geçelim. Evet, karıştırma kabımıza iki yumurtanın akı, bir yumurtanın tamamını kırdım. İki tane yumurtanın sarısını üzeri için e, ayırdım. Ve erittiğim tereyağını üzerine, yumurtanın üzerine ilave ediyorum. İkisini biraz karıştıracağım. İkisi özleşsin diye yumurtayla eriyen tereyağı. Şimdi içerisine sıvı yağını ilave ediyorum. Hem kıyır bir poğaça e, tarifi, ablamın, Gül'ün, Gül ablamın tarifi. Yıllardır bunu bu şekilde yapıyor. Bize getirdi, çok sevdik. Ve ben de aldım onun tarifini. Uzun yıllardır ben de aynı bu tarifle poğaça yaptığım zaman poğaçamızı bu şekilde yapıyorum. Üzerine yoğurdu ilave ediyorum.
Yani bir yoğurtla hepsiyle böyle karıştıracağım. İyi karışması gerekiyor ki hamurumuzun, e, güzel olması için. Şeker ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum. Dediğim gibi karbonatı ilave edeceğim. Kabartma tozunu ilave edeceğim. Ve yumuşak bir hamur elde edene kadar un takviyesi yapacağım. Bunları bu şekilde. Siz bunu iki tepsiye de, e, ölçü olarak kullanabilirsiniz. Eğer bir misafiriniz geldiği zaman, e, iç malzemesine, e, şey de bırakabilirsiniz. Maydanoz da seviyorsanız. Fazla un kullanmayınız. Aslında şöyle yapalım. Bunu biraz daha ilave ediyorum. Ele yapışmayan bir hamur elde etmem gerekiyor. Bunu bu şekilde yeterli olacaktır. Bakın, yumuşak bir hamur elde ederseniz yeterli gelecektir. Yani un miktarı önemli değil. Ölçü olarak ben de bilmiyorum fazla. Ölçmedim de yıllardır. Hani bu şekilde yapıyorum. Biraz daha ihtiyacımız olacak buna. Yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, poğaça hamurumuz hazır. Ee, çok yumuşak, ele yapışan bir hamur oluyor. Böyle bu şekilde çok yumuşak bir hamur, e, elde etmemiz gerekiyor. Şimdi poğaçamızdan parçalar, ceviz büyüklüğünde parçalar alarak poğaçamızın zeminini oluşturuyorum. Elle de yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Şeyle de yapabilirsiniz. Ee, e, yani tabağın içerisine de koyabilirsiniz. Hiç problem değil. Yani teşkil etmiyor. Ben şuradan bir şey alacağım. Peyniri içerisine koymak için. Peynir miktarı yani kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu aslında annelerimizin yaptığı eski usul bir poğaça tarifi.
Böyle bunu bu şekilde tepsimizin içerisine koyacağım. Tepsi, e, hamurumuz bitene kadar bunu bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Evet, poğaçalarımız e, fırın tepsimize hepsini koydum. Bu kadar oldu poğaça miktarımız. Peynir oranı da aynıydı. Yani eşit oldu. Şimdi iki tane yumurtamızın sarısını üzerine süreceğim. Hepsini, bütün poğaçalarımızı kaplayacak şekilde e, yumurta sarısıyla bulayacağım. Yumurta sarılarımızı sürdüm. yüz seksen derecelik fırını açtım. Fırının yüz seksen derece olması gerekiyor. Üzerine susam. Gelişi güzel bir şekilde susamı dökünüz. Ve çörek otu dökeceğim. Siz aslında ben fazla çörek otunu sevmiyorum. Hani bu poğaçalarda sevmiyorum. Sağlık olarak çok iyi ama poğaçada fazla sevmiyorum. Böyle az, birkaç tane gelecek şekilde böyle üzerlerine bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir tepsi poğaçamız bu şekilde yüz seksen derecelik fırın yolculuğu başlayacak. Üzerleri nar gibi kızarana kadar fırında kalacaklar. Tekrar birlikte olmayı ümit ediyorum. E, poğaçamız mutfağımızın servis köşesinde, sunum köşesinde yerini aldı. E, kıyırlı, gerçekten çok güzel olan bir poğaça. E, ablama buradan sevgilerimi gönderiyorum. Onun tarifidir çünkü. E, bugünlük bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. E, umarım sürçülisanım olmamıştır. Olduysa da affediniz. Takipte kalınız, abone olunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.